Sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, 9 Ağustos Çarşamba İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, akabinde aynı şekilde Elazığ'da da 9 koşu bir programımız olacak. Ben video çekip atma düşünmedim. Yani düşünmedim derken yani vaktinizi almayayım, canlı yayına gireyim. Canlı yayından bir sunum yapayım. Hem İstanbul hem Elazığ programını sizlerle buluşturacağım. Evet, vakit kaybetmeden hemen koşularımıza geçelim. Birinci koşu 3 yaşlı İngilizlerin handikap 15 bir mücadelesi 1400 metre çime çıkacak. Bu arada videomun altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, burada 7 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, bu aralar gerçekten çok iyi bir toparlanma gözlenen, üst üste iki yarışında kazanma başarısı gösteren Müslüm Çelik'le İsakan yine koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarın, bugün için pardon, ben banko olarak değerlendireceğim. Birazcık bol bankolu bir kurgu önereceğim. Sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka değerlendirin. Evet, geçelim üçüncü koşu, ikinci koşumuza. 3 yaşlı İngilizlerin şartlı 5 bir mücadelesi, dişilere mahsus 1600 metre çime çıkacak. Aleykümselam, sağ olasın Halil Parlak, hoş geldin dostum. Evet, burada da yani horor, yani baktığımız zaman Özcan Yıldırım'la yani bunu kovalayacak, edecek bir safkan da gözüme de çarpmadı. Ben Horor'un bir beyaz bayrak ayna yarışı yapmasını bekliyorum. Benim ikinci banko ismimdir. Birinci ayakta 2 dedik İsakan, ikinci ayakta da Horhor benim banko olarak değerlendireceğim. Geçelim üçüncü koşumuza. 4 yaşlı Arapların handikap 16 bir mücadelesi var. 2200 metre sentetik kuma çıkıyor. 6 safkanımız yer alacak. Evet, grubunda uygunluğunda burada Gök Kuzgun Özcan Yıldırım'la ben birazcık zor geçecek gibi görüyorum. Bir tek rakip var, o da bir nolu safkanımız Yüce Kan gibi gözüküyor Sadık Altay'la ama ben yine iki nolu Gök Kuzgun diyeceğim ve kenara çekileceğim. Birinci ayak 2, ikinci ayak 2, üçüncü ayakta 2 nolu safkanımızı ben bank olarak tercih yaptım. Dileyen arkadaşlar tabii ki tuttuğu safkanlara yer verebilir ama dördüncü, beşinci koşuda gerçekten sürprize çok açık. Evet, dördüncü koşumuza devam edelim. 4 yaş Araplar satış 2 bir mücadele 1600 metre çime çıkacaklar. 13 safkanımız yer alacak. Evet, burada zorluk açısından gerçekten çok zor bir koşu. Benim sıralamam şu şekilde oluşacak. 2 başta olmak üzere Mehmet Kaya'yla 4, 7, 8, 1, 3, 13, 5, 11 ve 6 şeklinde oluştu sevgili dostlar. Birazcık kalabalık tutmamız doğru olacaktı. Tekrar edelim. 2, 4, 7, 8, 1, 3, 13, 5, 11 ve 6 şeklindedir 4. koşudaki sıralamamız. Evet, geçelim 5. koşu. 3 yaşlı İngilizler bir maiden koşu, 1400 metre çime çıkıyor. Evet, 15 safkanımız yer alacak. Yani burada İro Mertcan Çelik'le çok çok öne çıkıyor sevgili dostlar. Yani koşuyu kazanmaya yakın gibi görüyor ama ben riske atmayacağım. Çünkü 4. banko olacak. Yani ikinci altılı ganyan için değerlendirebilirsiniz. Yani 10 nolu safkanın çok önde. Çünkü ben ilk altılı 3 banko ile gireceğim için burayı da yıktım. Eğer ikinci altılı ganyan için banko tercih yapıyoruz. Alternatif banko diyelim ama 13, 15, 14, 9, 4, 2 şeklinde bir sıralama olur. 10 başta olmak üzere alternatif bir banko diyeceğiz. Çünkü yıkacağım ben buraya 13, 15, 14, 9, 4 ve 2 şeklinde oluştu. Evet, geçelim 6. koşumuza. 3 ve yukarı İngilizler kısa vade 8 Şükrü Yurterek koşusu 2000 metre sentetik kum 5 safkanımız yer alacak. Yani burada 3 safkan yani yeterlidir. Yani 5 safkanı 3 mecbur yazacağız buraya. Onlar sırayla kimler? 5 nolu Anadolu Zamanı, 3 nolu safkanımız Özcan Yıldırım'la ve de 1 nolu safkanımız Ayhan Kurşun'la burayı kapatmış olacağız. 5, 3, 1 bu koşu için yeterli olacaktır. Evet, geçelim 7. koşumuza. 3 ve yukarı İngilizler handikap 17 bir mücadele 2200 metre çime çıkacak 7 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da yine 3 safkan yeterli gördüm. Onlar kimler? 3 nolu safkanımız Vedat Abiş'le, 2 ve 1 nolu safkan ambargoda yani gerçekten bu aralar formunu buldu. Etkili koşacaktır yine bu koşuda. 3-2-1 şeklinde bir sıralamamız olduğu 7. koşuda. Evet, geçelim 8. koşumuza. 2 yaşlı İngilizler şartlı 3. Dişilere mahsus 1300 metre çime çıkıyor. 8 safkanımız yer alacak. Evet, burada banko tercihimizi zaten iki yarış gördüğü bir ikinci son koşusunu kazandı. Kazanmanın yine güçlü aday olacağını düşünüyorum. Vedat Abişli üstünde 2 nolu safkanımız benim ikinci altılı ganyan için banko ismimdir. 5. koşuda da zaten ikinci altılı ganyanımızın ikinci ayağına tekabül eden bir koşuda 10 nolu safkanımız alternatif banko olacaktır. Yani iki bankolu girecek arkadaşlar için ben bankomu 8. koşuda değerlendireceğim. 2 nolu safkanımızdan yana kullanacağım. Evet, geçelim 9. koşu altılı ganyanımızın son ayağı. 3 yaşlı İngilizler maiden bir koşu 1400 metre çime çıkacak. Burada da ben 3 safkan, aslında bir safkanı da ben çizgi çekip önereceğim. Yani 4 safkan diyelim. 15 safkanımız yer alıyor. 2 ile 5 nolu safkanlar, pardon 2 ile 9 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Yani ekürlerin 1-2 adım önde tutuyorum sevgili dostlar. O da 9 nolu safkanımız Baklakırı Mehmet Kaya'yla, yani 6. 5. derecesi olduğuna kesinlikle bizleri aldatmasın. Yani bu grupta söz sahibi olacak kalibreye sahip. Sonradan 10 nolu safkanı Vedat Abiş'le istikrarlı yarışlarına yine devam edecektir. Koşunun şanslı ismi olacaktır. Mutlaka değerlendireceğiz. Altınoğlu safkanımız o da yaptığı Akın Sözen eşliğinde şimdi piste çıkacak. Son ikinciliği gerçekten başarılıydı. Öteki koşuları da yabana atılmayacak gibi güzel koşularla çıkartıyor sevgili dostlar. Ve de burada sürpriz bir isim önereceğim. O da 13 nolu Lora Hanım'a, Ali Yıldız'a dikkat diyeceğim sevgili dostlar. Evet, 9, 10, 6 ve 13 şeklinde oluşan bir sıralama oldu. Son koşuda İstanbul programımızı böyle tamamlamış olduk. Evet, Halil Parlak abim, misli 7 plase var gibi görünüyor. Aynen abim. Yani 7 plaseye geçtiğimiz zaman 9 koşu var. Evet, 7 plasenin ilk ayağı 3. koşu, yani 2 nolu safkanımız banko atabiliriz. Sonra 4. koşu birazcık zor 7 plase için. Tuttuğun safkana verdiğim 3-4 safkanı yazabilirsin. 5. koşu 10. 6. koşu 5-3 yeterli gibi. 7. koşuda 3-1 yeterli gibi görünüyor. 8. koşuda 2-3 yeterli gibi. Son koşuda da 9-10. Yani böyle bir seçenek yapabilirsin. 7 plase için bol şanslar diyorum. Evet, geç kaldım, kusura bakma dostum. Rica ederim babacan, ne demek. Ben hemen hızlı bir şekilde geçeyim. Yeni katılanlar arkadaşlarımız olabilir. Şuraya da şablonumuzu aldık. Altılı Ganyan'ın birinci aya 2 bankom, ikinci aya 2 nolu safkanımız Horror, yine banko olarak değerlendirdim. Üçüncü koşu Gök Kuzgun, 2 nolu safkanı banko. Dördüncü koşu fazla at geçtik. 2, 4, 7, 8, 1, 3, 13, 5, 11, 6 şeklinde. Beşinci koşu 10 nolu safkanımız, yani alternatif bir banko olabilir. Yani çok hazır gireceğim bir koşu ama ben yıktım. 13, 15, 14, 9, 4, 2 şeklinde. Sonradan 5, 3, 1. Sonra sonraki koşuya geçelim. 7. koşu 3, 1, 2.
Tabelaya 8. koşu 2 nolu safkanımız bank olarak tercih yaptık. Son ayağı da 9, 10, 6 ve 13 şeklindedir Babacan. Yani evet, bunu da hemen üstünden şöyle geçmiş olduk. Evet, geçelim Elazığ koşularımıza sevgili dostlar. Elazığ'da da 9 koşulu bir programımız var. Onu da hızlı hızlı sizlerle buluşturayım. Sonra da yayınımızı noktalarız. Evet. Birinci koşu saatlerimiz 17.15'i gösterdiğinde iki yaşlı İngilizler bir maiden koşu 1200 metre kuma çıkacaklar. 10 safkanımız bu koşu için kayıtlı. Ben burada iki safkan tutuyorum. Onlar kimler? Altınoğlu safkanımız Menderes Avşar'la ve de 5 nolu safkan Mehmet Doğan eşliğinde bu iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. 5 ve 6, 6 ve 5 yeterlidir. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka değerlendirin. Teşekkür ederim. Saygılarıma ne demek, her zaman dostum. Evet, ikinci koşu 3 yaşlı Araplar şartlı 3 1500 metre kuma çıkacaklar. 9 safkanımız yer alacak. Evet, ben burada birinci altılı ganyanın ikinci ayına tekabül eden bu koşuda Mehmet Şakir eşliğinde son koşusunu zaten kazanarak geliyor. Ben onun tesadüf olmadığını düşünüyorum. Ben 9 nolu safkanımızı ben birinci altılı ganyanın için ikinci ayağına tekabül eden bu koşuda banko olarak değerlendireceğim. Tek ciddi rakibi o da 5 nolu safkanımızda ikili olarak değerlendireceğim. Evet, geçelim 3. koşu 4 yaş Araplar şartlı 3 1900 metre kum. Evet, burada da sıralamamız 3 safkanla geçme planlayacağım bir koşu. 1, 8 ve 4 şeklinde, 1, 8 ve 4 şeklinde oluştu. Evet, 4. koşu 2 yaşlı İngilizler maiden bir koşu 1200 metre kum 10 safkanımız yer alacak. Burada da iki safkanın arasında geçmesini planladığım bir koşu. Onlar kimler? 7 ve 4 şeklinde oluştu 4. koşudaki sıralamamız. Evet, geçelim 5. koşu 4 ve yukarı Araplar handikap 16 zor bir koşu 2000 metre kuma çıkacaklar. 12 safkanımız yer alıyor. Buradaki sıralamamız 6, 1, 2, 4, 9 ve 12 şeklindedir. 6, 1, 2, 4, 9 ve 12 şeklinde oluşacak. Evet, geçelim 6. koşumuza. 3 ve yukarı İngilizler şartlı 5 1900 metre kuma çıkıyor. 10 safkanımız yer alacak. Evet, buradaki sıralamam şu şekilde. Altınoğlu Bozdağ Bey diyeceğiz. Mehmet Taşkaya'yla 4 nolu safkanımız 1, 2, 5 ve de burada bir tane sürpriz önereceğim. 10 nolu safkanımıza dikkat. 6, 4, 1, 2, 5 ve 10 şeklindedir. Evet, 7. koşumuza geçelim. 4 ve yukarı Araplar şartlı 5, 1200 metre kuma çıkıyor. 12 safkanımız yer alıyor. 3 ile 9 nolu safkanlar ekürü. Burada da 3 safkan yeterli olarak gördüm. 3, 2 ve 4 şeklinde, 3, 2 ve 4 şeklinde oluştu 7. koşudaki sıralamamız. Evet, 8. koşumuza geçelim. 2 yaşlı İngilizler Maiden 1200 metre kuma çıkacaklar. 11 safkanımız yer alıyor. Evet, burada banko ismimiz olacak. Artık birinciliğe Uzanmasını beklediğim bir isim Sarı Prenses Abdullah Çankaya eşliğinde benim Elazığ'da 8. koşu 2. altılı 5. ayına tekabül eden bu koşuda 7 nolu safkanımız bankomdur. İkili oynayacak arkadaşlar için 9'la 6 nolu safkanlar cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Evet, 7 bankomuz. Evet, geçelim son koşumuza. Son koşumuz 3 ve yukarı İngiliz'in handikap 14 dişilere mahsus bir koşu. 1200 metre kuma çıkacak. 11 safkanımız yer alacak. Evet, burada da 3 safkanla burayı da kapatma düşünüyorum. Onlar kimler? 10 nolu safkanım İsa Akyavuz'la, 1 nolu safkanım Ferit Yardımcı'yla ve 7 nolu safkanım İsa Katar eşliğinde piste çıkıyor. 10, 1 ve 7 benim son koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak sevgili dostlar. Elazığ programımız için önereceğim safkanlar. Evet. Murat Taş, aleykümselam dostum, iyiyim. Sen nasılsın? İnşallah iyisindir. Havalar da çok çok sıcak. Bugün Bursa'da hava programı birazcık yağışlı gösteriyor. Hava kapalı, rüzgar var, esinti var. Güzel bir hava bizleri bekliyor. Bir iki gün böyle gidecek. Bakalım inşallah yağış olur. Oo, hoş geldin. Hoş geldin dostum. Memleketimize hoş geldin diyelim. Yurt dışındaymışsın. Hoş geldin Murat Taş. Yayınıma katıldığın için teşekkür ederim. Evet, biz İstanbul programı, Elazığ programı yayınladık sevgili dostlar. Kaçmak üzereyim. Yayınıma katılan tüm arkadaşlara burada kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. İnşallah doğru bir şekilde sizin karşınıza geçmişimdir. Herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostum.
Söz
Teşekkür ederim. Sen de cansın dostum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Sevgili dostlar, benden bu kadar. Biraz işlerim tempolu gidiyor. Birazcık yoğunum. O yüzden geç de olsa bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum sizlere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık. Teşekkürler Halil Parlak.